Evet arkadaşlar. Eskisi gibi yine ben, yine siz ve yine burada. Evet, 7 ay, 5 aydır yokum. Beyler cihaz kötüydü, ne yapayım yani, yer aç falan filan. 5 ay geçti. Biliyorum videolar daha kaliteli yapacağım artık videolar. Beyler ama yani çoğunlukla Pixel Gun 3'te çekmeyi planlıyorum. Başka ne çek? Fazla video yok. Oynayacak şey yok. Beyler bu video fazla kaliteli olmayabilir. O yüzden şimdiden özür dilerim. Ay, şimdi bir paslanmış mıyız diye bakacağım. Pixel Gun 3'te de oynamıyorum arkadaşlar. Video atmayı bıraktığımdan beri oynamıyorum. Cihaz bir anda hiçbir oyunu kaldırmamaya başladı. Ben biraz uzun sürebilir. Silahlarım güçsüzleşmiş ya. Kasıyor bir de arkadaşlar. Siz de fazla kasıyor mu bilmiyorum ama ben de kasıyor şu an. Ya abi ya. Abi geber! Arkadaşlar görüyor musunuz ya şerefsiz? Duracağım. Abi böyle şanssızlık olmaz ki ama. Hop hop hop. Geldim. Ah be öldüm. Kancalayacaktım ucubeyi. Abi tam ısırmıştım şöyle bir. Hey yo, chill bro. Ama ben silah güçlendirmem lazım gerçekten ya. Bomba kadar. Evlerine basmış olabilirim. Eşyalarım güçsüzleşmiş olabilir. Ama evlerini basacağım.
Bu video gitgide kalitesi artacak arkadaşlar. Lan şerefsiz. Hello, chill bro. Ölmüyorlar benim silahla o kadar. Chill bro. Tamam aldık. Ucube. Ucube. Arkadaşlar video süresini daha azaltmaya karar verdim. Artık böyle 20 dakika falan yani uzun süre olmayacak. Devam. Florbo. Get out. Tövbe tövbe bak. Get out me bam bam. Kabam bam. Bel. Hile reddettirecekler bana. Hop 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 hop. Lan! Sanki tek ben dövüşüyor gibi hissediyorum.
Ne yapayım, ne yapayım? Abi çok kasmaya başladı bu arada. Ucubeleşiyor artık. Lan geber! Oğlum ya böyle kasıyor. Hey yo bu chill bu. Üzgünüm, eskisi gibi olmayabilir videolar. Özür dilerim. Ama Terraria rehber. Arkadaşlar Terraria rehber gelemez. Çünkü Terraria yok arkadaşlar. Yok artık, gitti bitti arkadaşlar Terraria. Çok isterseniz Terraria işte. Ya ben bu oyunda biraz kötüleşmişim ya. Beyler nasıl böyle bir yere geldim? Ben de bilmiyorum. Gel geber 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 lan geber. Evet. Daha iyi. Aslında arkadaşlar çok kişi internet kullanıyor. Az önce böyleydi. Bakın. Daha iyi arkadaşlar. Şu an görmeden ya. Bomba. Kendi atom bombam beni öldürdü. O seviye artık.
Be. Sıçtık korku. Aga benim hatam ya. Elmas için bunlar girilir mi? Girilir. Lan. Adam kayboldu. Ben yukarı çıkacağım ya da adamların base'ine. Ne? Bam diye girdim. Geber. Bomba Glad. Evet arkadaşlar. Başka bir cana daha bedel olduk. Oyun mu be? Lan oğlum benim zırhım daha iyi bu arada. Beyler benim asıl oyun... Beyler benim bunda iki tane amacım var. Bunlardan biri arkadaşlar son set yapmak. Level yapınca arkadaşlar levelle zırh görünümü alabiliyorsunuz. En OP zırh görünümü istiyorum. Çünkü neden mi? Neden olmasın? Ah be. Lan oğlum benim ölmem değil. Evet, ben yapmadım. Ben bilmiyorum.
Ben bir menüye gidelim arkadaşlar. Tamam mı? O kadar uzun süre elmas kullanmıyorum ki. Yanında. Beyler burada şey olan var mı? Klan. Çünkü ben klan eşyaları lazım beyler. Benim levelime girince artık klan eşyaları lazım. Yoksa olmuyor aga. Olmuyor. Evet beyler, nasıl öldüğünü bu ben arkadaşlar. Evet, kendime biraz kötü olabilir ama bir şeyler satın alalım ya da bunu aslında ben eski 20-30'lu levellerinde sonra ben bayağı bir elmas bir anda verdim böyle. Levelini bir güçlendirdim. Her şey geçti bu ya. Çok şey geçti. Klanla geliyor arkadaşlar. Yani benim orada gelişmem için klan şeyler lazım. Zaten buradan aletlerden en iyilerine sahibim arkadaşlar. Bak ben kara delik atom arasında kalmıştım. Kara deliğin daha yoğunluğuna düşürmeye başladım. Pardon, atom olmasın. Ha bir de araçlardan bunu aldım zaten, en iyisi bu. Beyler klanda bir tane daha robot var. Onu istiyorum ben beyler. O yüzden. Beyler şey oldu ya. Bir dakika. Beyler bugün bu kadar. Yarın tekrar video gelir. Hadi baylara. Bay bay arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.